Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile Lite oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olup ve like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsun sen yani? Şu tarafa doğru bir kişi daha inmişti. Bura bir taraf bir kişi daha inmişti. Kaçma lan. Bu da öldü. Arkamdan da sıkıyorlar. 2 dakika burayı lootlamam lazım. Sıkın oğlum, sıkın, bekleyin. Sıkın, geliyorum. Şu tarafa doğru gidelim. Burada adam var mı? Gözükmüyor ama. Şurayı bir iki dakika temizleyelim.
Adam yok mu lan bunda? Ölmedi. Evet arkadaşlar şurada. Bu adam mı? Yok. Denizden oturun ya. Bir araba bulalım. Droplara gidelim. Araba ya. Bir araba bulmamız lazım. Bir tane araba olsa. Araba olacak galiba. Aha buldum. Buggy.
Hadi.
Evet şuraya doğru geçelim.
Gördün mü?
Ha topladılar galiba burayı. Dağ atmış galiba dağ. Arkadaşlar Buggy'nin bir huyu var. Ne güzel dağlara tırmanıyor. Oğlum bir AVM verecektin ya. Öbürüne gidelim o zaman biz de. Şurada bir yerdeydi, biz oraya doğru gidelim.
Abi ya. Oha. Arkadaşlar, inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.